Ay inanmıyorum bu kızlar çok çılgın. Kızlar çok çılgınsınız. Ne yaptınız? Eyvah eyvah.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kim Daha Challenge oynuyoruz. Cemre, Ece ve Irmak'la beraberiz. Bakalım Ece arkadaşlarını ne kadar tanıyor. Başlayalım mı çocuklar?
Hayır.
Evet başlıyoruz.
Ece korkuyor.
<laughs> Kızlar hazır mıyız?
Hayır.
<laughs> Evet hazırız. Gelsin mi ilk sorumuz?
Hayır.
Kim daha tembel?
Ben değilim.
Alaka bir kere.
İkiniz de tembelsiniz.
Evet, ikinci soru geliyor Ece. Hazır mısınız?
Ya abla ya.
Hazırım.
Kim daha konuşkan?
Ben değilim vallahi değilim.
Ben değilim, ben değilim.
E, Göm ikisini gör.
Ya.
Ay.
Evet, geliyor üçüncü soru. Ee, kim daha kolay iş insanı olabilir?
Ee, Hiçbiri.
Değil.
Hiçbiri. <laughs> Yani tembel. Az önce kim tembeldi? İkisini yapmıştın. O zaman ikisini batır. <laughs> Gelsin mi?
Hayır.
Evet, kim daha çok annesini seviyor?
Lan. İkisi de seviyordu canım.
Aile mi?
Abo. Kendisi bıraktı bir anda. Ay.
Evet.
Ay çok.
Gözüm yanıyor.
Soruyorum. Kim beni daha çok seviyor? <laughs> Ya teşekkür ediyorum.
Ben, ben mi batırsam ne yapsam?
Hayır hayır yok.
Neden?
Gelsin gelsin.
Çok kötü.
Gelsin. Hayırlı yaşa.
Şey kanka biraz az ıslandım ben. Bir tık az ıslandım.
Hayır.
Kim daha erken zengin olur?
Ben olmam. Ben olmam ya.
Tamam kendisi batırır zaten.
Batır Cemre. Oğlum bunu saymıyorum Batır.
Yok.
Lay oha oha. İşgal etmeyin lütfen.
Cemre.
Kız gitti. Oha bir battı oralar.
Hazır mıyız?
Hayır.
Evet. Çok hazır.
Kim daha sert karakterlidir?
Ben.
Batır.
Ya oha oha.
<laughs> Su bitti.
Öyle şey.
Ya birbirinize şey yapmayın ama.
Sen bana yapmasaydın ben de sana yapmayacaktım. İyi yaptın.
Oha yere bak.
İyi yaptın.
Evet kızlar sırılsıklam oldu. Bak bunun sonunda beni suya sakın kovalamayın
Ya ne yap?
Az ıslandım
tamam mı?
Oha yapacağım evet.
Cemre.
Hayır hayır
Cemre az
Evet evet.
kesinlikle.
ıslandım.
Hayır. Geçen sefer çünkü bana kimdi? Ilgın öyle yapmıştı.
Evet, evet.
Hatırlıyorsanız eğer yine böyle bir
Cumali amca arkadan gelmişti.
Oha suratıma girdi.
hatırlıyorsanız böyle bir video çekmiştik.
Evet.
Ilgın geldi beni eve kadar suyla kovaladı. Bir kova suyla hem de. <laughs> Evet devam ediyorum. Gelsin sorumuz.
Kim daha çok planlı?
Ben değilim bu arada.
Ben hayır.
İkisi de değil.
Ben sadece her sabah duş alıyorum. Bunda bir plan falan yok yani.
Kim daha çok çalışkan?
Ben değilim.
Tembel misiniz kız ikiniz de?
Tembele batırdık ya.
Batır.
Bunun çalışkanlığını gördüm mü?
Batır Ece birini.
Ben battım mı?
Ben beni neden batırdın?
Hayır ama kendinizi batırmıyorsunuz. Kendi kendinizi batırmayın. Ece batıracak sizi.
Ama siz de vardır neler.
Bakın saçlarım ufuk.
Ece batıracak sizi.
Bakın saçlarım.
Evet devam ediyorum. Kim daha çok konuşkan? Bıdı bıdı çene yapıyor mesela.
Ama ikincisi
E ya evet Cemre çok konuşuyorsun. <laughs> Olmadı onu iyice batır.
Evet Cemre.
Onu iyice batır Cemre'yi saymıyorum.
Allah.
Kim daha çok piercing yaptırmaya meyilli? Cemre. <laughs>
Bir ara burasını deldirmişti.
Hmm. Evet.
Suyu değiştirebilir miyiz? Valla midem bulandı.
Tamam son sorumuzu soruyorum o zaman.
Son mu?
Ee,
Evet son sorumuz.
Niye ya?
hayır ya ne sorunu?
Sana mısın?
Kim çabuk evlenir? <laughs>
Hayır.
Evet kim evlenmeye meyilli? <laughs> Cemre.
Ya ben! Hayır evlenmeyeceğim.
Dedim evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim, el çekemem ben.
Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğen... Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bana bırak. Onu bana bırak.
Ay beni ıslatma sakın. Sakın beni ıslatma. Kaç.
Yapıyor mu? Hadi yapma.
Hayır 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 hayır. hayır. Ay inanmıyorum bu kızlar çok çılgın. Kızlar çok çılgınsınız. Ne yaptınız? Eyvah eyvah. Ay sakın bana dökme. Bana dökecektin Ece. Hayır. Ay inanmıyorum.
Ölmez çeşme.
Sudan çıkmış balık oldu bunlar.
Tek ben olmadım.
Evet yırttın sen Cemre.
Şey arkadaşlar bir tık ıslandık ama sadece bir tık.
Şu hale bak. Sadece bir tık mı?
Evet.
Şu hale bakar mısınız? <laughs> Eyvah. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bunlar sulanmaya devam etsinler. Bay bay.
Bay bay.